Siz anlatıyorsunuz Müslümanlar olarak kainatta her şey güzel yaratılmış, her şey çok güzelmiş. İşte Allah her şeyi güzel yaratırmış. Nerede kardeşim güzellik? Adamlar böyle çıkıyor. Çıkışları da böyle kendilerince bir yere dayanıyor. Yani güzellik dediğin şey nerede abicim ya? Ben bakıyorum bir sürü çirkinlikler var dünyada. Kendi söylüyor onu. Hani Allah her şeyi güzel yaratırdı, çirkin bir şey yaratmazdı. İşte bak çirkinlik görüyorum, demek ki sizin söylemiş olduğunuz sözler hakikati ifade etmiyor diye söylüyorlar. Biz de bunun hakikatini bilemezsek Müslüman kardeşlerim olarak, yani onlara bunu nasıl anlatmamız gerektiğiyle ilgili bir bilgi sahibi değilsek, o zaman neyle karşılaşıyoruz? Hemen karşı tarafa küfür, hakaretle başlıyoruz. Değil mi? Ulan sen zaten zındık, cehenneme gireceksin falan moduna dönüyor. O sana, sen ona, sen ona falan bir rahatlıyorsun, bir deşarj oluyorsun ama sonuçta hiç fayda elde edemiyorsun. Peki bunun sırrı ne? Gerçekten Allah her şeyi güzel mi yaratır? Buna nasıl bakacağız? Bakın çok ilginç bir şekilde anlatıyor bunu Üstad. Diyor ki her şeyde, kısa bir ders, dikkatle dinlerseniz hayatınızda güzel bir pencere açacak bir ders. Her şeyde, hatta en çirkin görünen şeylerde hakiki bir hüsün, güzellik ciheti vardır. Evet, kainatta her şey, her hadise ya bizzat güzeldir, ona hüsnü bizzat denilir. Bizzat güzel. Baktığınız anda zaten ona çirkin demeniz mümkün değildir. Neymiş bu? Bizzat güzel. Hüsnü bizzat güzel. Net yani. Yorum bile yapmana gerek yok. Veya, işte burası önemli, neticeleri cihetiyle güzeldir ki ona hüsnü bil gayr denilir. Bakın iki tane yönü varmış. Yani bir şey ya bizzat güzel ya baktığımız zaman ikinci cihette güzel gözükmüyor ama neticesi güzel. Bir kısım hadiseler var ki zahiri görüntüde çirkin, müşevveş, karışık, insanı huzursuz edicidir. Fakat o zahiri, o görünen perde altında gayet parlak güzellikler ve intizamlar, düzen vardır. Şimdi bu ne demek? Bahar mevsiminde bir örnek verecek üstad. Fırtınalı yağmur, çamurlu toprak perdesi altında. Şimdi bu normalde çok güzel bir görüntü değil, değil mi? Her şakır şakır yağmur yağmış, balçık çamur olmuş, her şey böyle karışmış. Hatta bizim planlarımız bozulmuş, bir yere gidecektik, gezmeye gidecektik, arabayı yeni yıkatmıştık, ne bileyim işte yeni ayakkabı almıştık. Bak içerisinde o yağmurun ve o çamurun göstermiş olduğu bir çirkinlik gözüküyor.
Yani hoş değil, bizi rahatsız eden bir an, bir ortamla karşı karşıyayız. Ne diyor? O toprak perdesi altında ne var peki onun neticesinde? Nihayetsiz güzel çiçek, muntazam bitkilerin tebessümleri saklanmış. O yağmurlar yağmasa, o toprak öyle çamurlaşmasa, o sizin bakmaya doyamadığınız çiçekler, o muhteşem renkler, o yemeğe doyamadığınız karpuzlar, meyveler, yiyecekler nasıl çıkacaktı? Evet, zahiren yağmur, fırtına bir şer gibi gözüküyor, çirkin gibi gözüküyor. Ama neticesi cihetiyle bakarsanız aslında hiçbir çirkinlik yok. Bizzat güzel olması gerekmiyor. Güz mevsiminin, bakın ne kadar hoş bir ifade. Güz mevsiminin, ne demek güz mevsimi? Sonbahar. Haşin tahribatı, hazin firak perdeleri arkasında tecelliyat-ı celaliye-i sübhaniyenin mazharı olan kış hadiselerinin tazyikinden ve tazibinden muhafaza etmek için. Ne demek? Sonbaharda, kışta ne oluyor arkadaşlar? Hayat şartları ağırlaşıyor. Değil mi? Ciddi bir ağırlaşma var, ciddi bir zorluk var. O tazipten muhafaza etmek için nazdar çiçeklerin dostları olan nazenin hayvancıkları vazifeyi hayattan terhis etmekle beraber. Ne demek terhis etmek? Onların ruhlarını alıyor Cenab-ı Hak. Bedenlerini alıyor. Onları o kışın zahmetiyle karşı karşıya bırakmıyor. Tekrardan aynı mahlukatı bir sonraki baharda yaratıyor. Zahiren gördüğün ölümde bir çirkinlik var ama çirkinin arkasında onlara bir zahmet vermemek gibi bir şefkat tezahür ediyor. O kış perdesi altında nazenin taze güzel bir bahara yer ihzar etmek, hazırlamaktır. Fırtına, zelzele, deprem, veba gibi hadiselerin perdeleri altında gizlenen pek çok manevi çiçeklerin inkişafı vardır. Üstadın güzel bir sözü var, hatırlarsınız. Atmacanın serçeye tasliti, saldırması serçenin istidatlarını açar. Sizlerin de manevi istidatlarınız var. Her birinizde tohum hükmünde. Yani Cenab-ı Hak bir ruh yaratmış sizde. Bu ruhun içerisinde küçük küçük tohumlar hükmünde birçok istidadınız, kabiliyetiniz var. Bunlar nasıl açılıyor biliyor musunuz? Bu tohumlar nasıl patlıyor? Nasıl ki bir tohumu toprağa koyuyoruz, sulayıp gübreleyip güneşe maruz bıraktığımız zaman o tohumun ne olduğunu görebiliyoruz.
Şuraya binlerce tohum getirsem hangisinin ne olduğunu anlayamazsınız. Güzelliğini de göremeyiz. Ama bir kimyevi bir muameleye tabi tutsak, onları gömsek, birdenbire muhteşem şekilde yapraklar, çiçekler ve kokularla harikulade sanat eserleri ortaya çıkacak. İşte insan da böyledir. İnsan sürekli karşılaşmış olduğu olaylarla sabır denilen o muhteşem, şefkat ve merhamet denilen, yardımseverlik denilen o muhteşem istidatlarınız, ruhunuzdaki o duygular inkişaf etmeye başlar. Ama hayatınız tek düze olsaydı, soruyorum, hangi duygularınız, hangi istidatlarınız inkişaf edebilirdi ki? Tohumları şuraya bıraksak, bir kimyevi muameleye tabi tutmasak, hangisinin ne olduğu anlaşılmayacağı gibi biz de bu olayların karşısında sabit bir tek düze bir hayat yaşasaydık, hepimiz aynı insan olacaktık. Ama öyle değiliz değil mi? Birimiz yardımsever, birimiz daha çok yardımsever, birimiz cömert, birimiz cimri, birimiz çabuk sinirlenir, birimiz hemen sinirlenmez. Bakın o duygularımız karşılaştığımız olaylara karşı gösterdiğimiz tepkiler neticesinde açılıyor. Çirkin gibi gözüken hadiseler insanın ruhunun içindeki güzellikleri veya da o çirkinlikleri ortaya çıkartıyor. Netice itibariyle bir şeyin ne olduğunu öğrenmek her cihette neticesi itibariyle güzeldir. Tohumlar gibi neşv-i nemasız kalan birçok istidat çekirdekleri zahiri, yani ilk bakışta görünen, çirkin görünen hadiseler yüzünden sümbülleşir, güzelleşir. Güya, kısa bir örnek verip bitireceğim. Umum inkılaplar, o değişikler, külli tahavvüller, başkalaşımlar birer manevi yağmurdur. Dünyada yaşanan bütün o hadiseler, savaşlar bile, her birisinde insan onun neticesi itibariyle kendi ruhunda bundan sonraki yapması gereken hadiseler için tedbirler alır. Yani her bir hadisenin insanı olgunlaştırma, ruhundaki o güzellikleri ortaya çıkartma noktasında bu adam zalim mi, masum mu, bu adam iyi bir insan mı, kötü bir insan mı olarak çıkartmasında da güzellik vardır. Öğrencilere sorsak sınav olmak iyi bir şey mi? Bak çirkin bir şey diyorlar değil mi? Kötü bir şey. Niye sınav diye bir şey var? Ama sınav olmasa neticesine bakın sınavın, kim çalışkan, kim tembel ortaya çıkmayacaktı. Sınav zahiren kötü ama neticesi itibariyle güzel. Çünkü kimin ne olduğu ortaya çıkıyor. İnsanlar soruyor, Cenab-ı Hak bizi niçin direkt cennete almadı? Niye alsın ki? Cennete hak eden girer, cehenneme de hak eden girer. Allah adalet sahibidir. Herkese hakkını verir.
Fakat insan zahirperest hem hodgam olduğundan, ne demek? Kendini düşünen ve hep gördüğüyle hareket eden olduğundan zahire bakıp çirkinlikle hükmeder. Şuradaki müthiş olaya bakın. Halbuki eşyanın insana ait gayesi bir ise biz ne yapıyoruz? Yani bu benim için çirkin mi kötü mü? Ben kendime göre değerlendiriyorum. Bana faydası varsa iyidir. Bana faydası yoksa kötüdür, çirkindir, gereksizdir diye görüyoruz. Niye? Hodgamız. Eşyanın insana ait gayesi bir ise sanatkarının esmasına ait binlerdir. Mesela kudreti fatıranın benzersiz şeyleri yaratan Allah'ın büyük mucizelerinden olan dikenli otları, mesela gül, değil mi? Dikenleri var. Mesela kaktüsler veya da diken olan birçok ağaç görürsünüz değil mi? Bak, gülün yanında dikenin ne işi var diyorsunuz. Veya niçin böyle dikenli şey yaratmış ki? Ben bunu tutamıyorum. Oğlum zaten sen tut diye verilmiyor, yaratılmamış ki. Ama insan ne yapıyor? Ben neden istifade edemiyorum diye bakıyor. Mesela kudreti fatıranın büyük mucizelerinden olan dikenli otları, ağaçları muzır, zararlı, manasız telakki eder. İşte o ateist düşüncesi böyle söylüyor. Ne gerek var hani? Madem gül yaptı, dikeni niye koydu diyor. Sanki o bir eksiklikmiş gibi ha. Dikenli ağacı niye yarattı? Dikensiz yaratsaydı. Mesela karpuzu yarattı. Niye çekirdek var? Çekirdeksiz karpuz ayıklamakla uğraşıyoruz. Bak şaka yapmıyorum ha. Çok enteresan kafa yapıları var. Zor. Abi niye mesela ceviz abi o kadar kırmakla uğraşıyoruz? Ne istiyorsun lan? Ağzına koysun yani. Direkt öyle istiyor yani. Oradaki güzelliği göremiyor. Kabuktaki güzelliği göremiyor. Kabuğun ambalaj sistemindeki o muhteşem mühendisliği göremiyor. Allah'ın sana o ceviz kabuğunda sana da sen de böyle kaplar yapabilirsin diye gösterdiği o ilmi vizyonu göremiyor. Allah sadece yaratmak için yaratmıyor ki, yarattığı insana bir yön, bir vizyon çiziyor. Sana şu yaşamış olduğun hayattaki teknolojik gelişmelerden faydalan diye misaller gösteriyor. Biz böceği inceliyoruz, değil mi? Biz mısırı inceliyoruz. Biz bitkileri inceliyoruz. O bitkilere benzer kendi hayatımızda kullanabileceğimiz neler yapabiliriz diye bakıyoruz. Ama senin sana faydası yoksa, sen de o faydayı anlayabilecek bir ilme sahip değilsen gereksiz bu diyoruz.
Karpuzun çekirdeği <laughs> gereksiz olur mu arkadaşlar? Şimdi buradaki kısım anlaşıldı mı? Yani Allah'ın yaratmasında ne demişti? Allah'a bakan yönü var, bize bakan yönü var, başka kainattaki mahlukata bakan yönleri var. Sana bakan yönü kötü oldu diye kötü diyorsunuz. Mesela insanların en çok rahatsız olduğu şeylerden bir tanesi dışkıdır. Değil mi? İdrarınızdır. Büyük yapmış olduğunuz tuvalettir. Bak çirkin bir şey görüyoruz bunu. Yani Allah niçin böyle bir şey yaratmış? Ne gereksiz. Ama bu gereksiz dediği şeyin zahiri ne? Çünkü zahirde bir gül gibi güzel durmuyor. Değil mi? Şimdi kime göre, neye göre olarak değişir. Şu anda bu bilim adamları var ya, tıpçılar, değil mi? Şu anda laboratuvarcılar mı? Ne diyorlar? Laboratuvar mıdır? Öyle bir isimleri var. Bunlar hastaneye gittiğin zaman isim neydi abi? Erdal abicim, hastaneye gittiğin zaman tetkik yaptırılacağın zaman ne istiyorlar senden? Neyi doldur diyor abi, benzin mi? Ya adam senin dışkını, değil mi? Al bunu git diyor. Gidiyorsun oraya. Ulan diyorsun bu kadar sığdıramayız ama neyse hani. Adam bak senin o dışkını alıyor, değil mi? Şeyden idrarı da alıyor. Oturuyor bunları, gözlüğünü takıyor. Yıllarca okumuş benim bokumu araştırmak için herif ya. Anladın mı? Tık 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 bakıyor. Tamam diyor, sizde diyor şunlar var, şunlar eksik, bunlar. E hani kötüydü? Bak insan denilen muhteşem bir vücudun arızalarını, sıkıntılarını tespit edebilmek için böyle muhteşem bir şey koymuş Cenab-ı Hak. Sen zahiren bakıyorsun, çirkin diyorsun ama neticesi çirkin mi? Değil. Netice olarak muhteşem bir şey. Yaratılışın her şeyi böyle. Ama insan kendisiyle değerlendiriyor. Çok bu dersi yaptığımda çok anlattığım bir konu vardır. Belgesel izliyorsanız mutlaka görmüşsünüzdür. Senin bok dediğin şey bize göre yenmez, içilmez. Başka hikmetleri var, faydaları var. Müthiş bir hadise aslında. O sindirim sistemi, çıkış sistemi muhteşem bir mühendislik aslında. Çıkan da muhteşem bir mühendislik. Çünkü çıkınca boş olmuyor ki. Onu da mikroorganizmalar yiyor, bir sürü şey oluyor. Ya bok böceği diye bir böcek var, biliyor musunuz? Biliyor musun?
Miraç ya. Radyolarda efekt için koyuyorlar ya, onun gibi adam. Bakın arkadaşlar, ismi bok böceği. Yani hakaret etmek için söylemiyorum yani. Bildiğim belgesellerde anlatıyorlar. Bu arkadaşın izlediniz mi hiç belgeselde? Ulan adam bir sanat icra ediyor. Görmüşsünüzdür böyle. Topluyor onu, topluyor değil mi? Topluyor, arka ayaklarıyla böyle kocaman hale getiriyor. Onlarla böyle götürüyor. Ya zahiren bok bu yani. Ama onun yemeği, senin nasıl ki yediğin kuru fasulye neyse, sen nasıl keyif alıyorsan, muzu yerken nasıl keyif alıyorsan, çorba içerken nasıl keyif alıyorsan, onun yemeği bu. Peki bu cihette bak, senin kötü ve çirkin ve pis diye görmüş olduğun şey ona göre ne? Bir rızık. İşte o zaman Allah'ın Rezzak esması nasıl senin yediğin muzda tecelli ediyorsa, değil mi? Aynı şey o hayvan içinde, o dışkıda tezahür ediyor. Kime göre, niye göre? Ama insan zahirperest, hodgam olduğundan dolayı kendisine bir menfaati yoksa veya kendisine menfaati olup olmadığını anlayamıyorsa bu çirkin diyor. Ama Cenab-ı Hak, biz biliyoruz ki çirkin hiçbir şey yaratmamış. Ne aklımızda kalacak? Bizzat ya bir şey bizzat güzeldir ya da neticesi itibariyle güzeldir. Allah'ın çirkin yarattığı hiçbir şey yoktur. Şeytan çirkin değildir. Yaratılışında binlerce hikmeti vardır. Musibetler çirkin değildir. Hastalıklar çirkin değildir. Neticesi itibariyle birçok güzelliği içinde barındırmaktadır. Sen göremiyorsan diye Rabbini o noktada ne yapma? Çirkin yaratmakla suçlama. Sen o çirkin gördüğün şeyin arkasındaki netice itibariyle güzelliği göremiyorsun. Cümleyi tekrarlayın. Bir şey ya bizzat güzeldir ya da neticesi itibariyle güzeldir.